Evet arkadaşlar, bugün yeğenim bize damdaki kuşları tanıtacak, isimlerini söyleyecek. Buyur kardeşim.
Şimdi arkadaşlar göstereyim. Bu avraş, kara kuyruk, kırma.
Kırma.
Kırma yerlisi işte.
Heh.
Bu da dişisi kırmızı, kırmızı çandır.
Yukarı kaldır biraz. Kırmızı çandır.
Bu da cülükten de dolayı için kırptım bunu. Zıklı, patikli, cülüğü var.
Bizim damızlık.
Dişisi de zıklı.
Arkadaşlar bu arada cülükte kuş, diğer cüllüğümüz öldü. Bu şekilde tekte kaldı bu.
Bu da Fatih abimizden hediye çaparlı bir dişi zıklı.
Tamam.
Bu da bir de şehitimiz var. <laughs> Ayak şehit olmuş.
<laughs> Ayağı şehit olmuş.
Zırhlı, sakar yani.
Sakar.
Burada bir tane çaparlı sakarımız var. Burada da dişisi mavili, kara mavili var.
Kara mavili.
Evet.
Patlıcanlı.
Evet işte. Burada da işte Fatih Yıldız'ın cülüğü var. Tutma.
Tutma.
Hala kanadı batlı.
<laughs> Hala kanadı bantlı.
Burada da bir mavilimiz var. Ufak mavilimiz. Öncü.
Öncü mü?
Star.
Star öncü.
Evet. Burada da bir beyaz yerlimiz var. Çaparlı dişimiz var. Şahin abimizden hediye.
Şahin abimizden, Şahin Demir abimize selam olsun.
Burada da bir şabimiz var. Habat abinin. Tutma. O da tutma.
Tutma mı?
Bu da Ferhat abinin yıldızı. Öncesiydi tuttum.
Öncüsü de tuttun.
Çaparlı. Yani bir dolaba gerek abi.
Biraz daha sesli konuş Mahmut. Tamam.
Tamam abi. İşte burada bir mavilimiz var. Mavili dişi.
Biraz daha yukarı kaldır.
Bir mavili dişimiz var burada. Burada da yadırga gömüm vardır. Herkes tanıyor. Evet arkadaşlar bir de gömümüz. Herkes tanıyor zaten. Burada da Feyseri, meşhur Feyseri'miz var. Burada da dişisi beyaz yerli var.
Başka.
Oktay abinin, Sarı Oktay abi değil, şey, yerde besleyen Oktay abinin iki tanesini tuttum, bunu aldım.
<laughs>
Burada da bir Mazlum abiden parayla aldık. Zırhlı dişi.
Zıklı dişi.
Bu da zaten sen tuttun bunu.
<laughs> Tutmuştum kaç senelik kuşumuz.
Bu da hava kaşık. Zaten bu da bizim mavilimiz.
Has mavilimiz.
Evet.
Damımızın.
Düşürtüp geri gelir.
Kaç defa kaçırttım arkadaşlar bunu. Tekrar geldi dama.
Tamam ben bırak.
<laughs>
Burada dişisi göv var. Bu da tutma.
Tutma mı?
Heh.
Tamam.
Lan bunu ellememe gerek yok. Bu ikisi akrep.
<laughs> Bunu elemeye cesareti olamaz çünkü. Bunlar benim damızlıklarım.
Dişi de başı beyaz.
Şey yap o zaman. Kamerayı flash açık mı? Ne açıkmış. Bize şimdi çandırları mı göstereceksin?
Evet. Burada bir şamimiz var. O da tutmadır.
Şami. Tutma.
Dişi de İngilizdir.
Dizisi de güzelmiş.
Sonra burada aynalı damızlıklarımız var. Ellemeyeyim, incitmeyeyim kuşları. Evet arkadaşlar. Bunlar da incitmeyeyim canlı. Kırma. Cülükler değiller. Yumurtadalar.
Yumurtalar. İncitmeyeyim din elliyor. Fındık kelleye reyhanlı.
Reyhanlı cülüğü de iki oldu.
Arkadaşlar bir de onun gözünü göster. Bir gözü kördür fındık kelleyin. Bunları haftaya uzak bir yerden atmayı düşünüyorum. Bir gözü kör. Haftaya uzak bir yerden atacağım. Gelirse gelirler, gelmezse de yapacak bir şey yok.
Bu da çatalımız. Çatalı. Yerdeki çatalın cüllüğü.
Yani bizim kapı cüllüğümüz bu.
Bunu da Oktay dokumacı hediye etti. Allah razı olsun. İşte hali.
Kuşları enler göster bize ya.
Bunlar da
Enler göster. O tam onu gördük. O birini göster.
ellenme bunlar.
Eller seyit gibiler. Bunlar bizim postalarımız, bakıcılarımız.
Burada da reyhanlı var.
Eski damızlık taklacımız. Şu an uçuruyor bunu.
Bir de bu var.
Bu beyaz da bizim kapı cülümüz değil mi?
Gözü değişik.
Renkli gözlü.
Bu da Cabbar abi hediye etti sana zaten.
Kenan abinin hediyesi bu da.
Amca.
Başka?
Burada da sakar, manken sakarımız var.
Manken sakar. Maşallah. Kuş güzel ya. Yakışıklı.
Dişi de gör.
Dizisi de gör. Çandıra çitetmişiz işte.
Bu da kaç tane taklaşım dişi. Erkeğini tuttum cülükken.
Cülük yapmıştın evet.
Kuşları açtım kendi kendine yemiştim ya. Cülükken. Hiç. Bu da geç abi. Bu zıklı da tutma.
Tutma mı? Maşallah.
Bunu zaten dişi erkeği öldü diye ona çektim.
Erkeği bizim şeyimiz de biliyorum.
Direğe güzel. Aynamamı ellemek istemiyorum. Kirletirim.
<laughs> Bu şekilde babaları göstereyim. Arkadaşlar çandıra çit etmemizin sebebi kuşu tutsun diye.
Beyaz kırma.
Bunlar ikisi de zaten kapı cüllüğümüz. Anne baba aynalı.
Kendi kendine çit olmuş. İkisi.
Ha, ikisi çift olmuş biliyor musun? İkisi çift olmuş. Bu da bizim bakıcılarımız. Daha önce gösterdiğimiz damızlık sakarın yavrusu. Maşallah çok güzel renk vermiş. Allah'ım esirgesin. Burada zaten gene bir çift bakıcımız var gene burada.
Mavilerimiz.
Bunlar da bizim bir çift bakıcımız. Bunlar ama fazla cülüğe iyi bakamıyor. Bunları göndereceğiz.
Bunlar da Erdal abinin sakarı. Her gün isteyen ama vermiyor.
Bu da tutma sakar. Bunlar da bir tanesi tutma. Diğeri de hediye mi Mahmut? Diğeri.
He. Diğeri Aziz'den hediye.
Diğeri hediye.
Bu da kanat posta.
Bu da kanat postamız. Kanadını kırpmışız.
Bunlar Şahin abi bunu hediye etti. Bunu da zaten Fatih abi verdi.
Bunlar da ikisi gene çit etmişiz. Yumurtaya bakmıyorlar, görüyorsunuz. İyi bakıcı değiller. Başka ne var?
İkisi tutma arkadaşlar.
İkisi tutma mı?
Evet.
Ha, bu postayı sen geçen gün tuttun.
Orijinal. Bunu da tuttum.
Ondan mı tuttun? Diğerini de göster.
Onu dün tuttum, bunu da bugün tuttum. İşte gün oluyor dedi.
He, ama bayağı oldu değil mi tutalı? Öyle de şimdi dün bugün deyince insan şaşırıyor. Güzel tutmuşsun kardeşim. Başka ne tutmuşsun?
Burada da bir sakarımız var. Bunları video çektik.
He, bunları tutmuştuk.
İşi.
He, kanatlarını kırpmışız arkadaşlar.
Burada taklacımız var renkli. Seyit abi hediye etti.
He, bu da Mardin'den gelen taklacımız.
İkisi de burada.
Dişi de bu şekilde. Elini çek oradan. He. Başka ne var?
Burada bir de çaparlı. Çaparlımız var.
Çaparlı.
Sıklı.
Çaparlı zıgı. Baya bu da tutma olan. Tutma olan mı?
Evet. Ben çiğ şimdi bunu.
He, çit edeceğim. Tamam, onu da kat, yerine ne katıyorsun? Götür niye?
Bakasın.
Başka kuş var mı?
Yok.
Şimdilik yok he.
Evet. Ama bir dahaki videoda çok olur.
Çok olur.
Evet.
O zaman ne yapak biliyor musun?
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Yani kuşlarımız zaten güzel bilirsiniz.
Bilirsiniz yani.
Satılık kuşumuz da var.
<laughs> Tamam, gerek yok hani, kuşların hepsini aç o zaman, dışarı çıksın hepsi.
Evet.
Yeğenim benden iyi konuşuyor vallahi. Ben bazen çekiniyorum, kendimi video çektiğim zaman çekiniyorum ama yeğenim helal olsun. Dilbaz dilbaz. Küçük cambaz yok. Kuşları zaten daha yeni açmıştık arkadaşlar. Şey yaptık bu sefer. Kuşların hepsini dışarı çıkartmıştık. Gene içeri koyduk, dedik bir video çekek. Bir kardeşimiz demiş ki yine abi kendi kuşlarını çek. Zaten çoğu video kendi kuşlarım hepsi. Videoya çekmiştik ama yine istediler, yine çekek dedik, sıkıntı yok yani. Her şey gönlünüzce olsun yeter ki.
Bu arada tutma kuşların sahibini genellikle arıyorum. Veriyoruz. Vermediğimiz kuşlar da oluyor. Çünkü bizim giden kuşlarımız da çok var. Ama yapacak bir şey yok hani. Kuşçuluk böyle yani. Onlar için böyle, bizim için de böyle oluyor artık. Biz de hani kendimizi ilerlettik. Yakaladığımız kuşları ya veriyor ya vermiyor. Madem kuralı buymuş, biz de kuralını uygulayalım. Bu da tutmalar. Daha bunları da uçurmadık. Haftaya bunları da uçuracağız. Acemi kuşların hepsini uçuracağız. Bunda bir ayağı sakat zaten. Sakar. Bu da çok iyi maşallahı var. Bu şekilde göstereyim. Bu babaların cülüklerini de aldık. Kaç defa öldüler ama bir tane cüllüğü daha yaşıyor şu an. O da inşallah büyüyecek en kısa zamanda. Sakar bak, baksana, bakışa bak, posa bak, boya bak. Mahmut kardeşim, son bir şey demek ister misin? Videoyu kapatacağım.
Abone olmayı unutmasınlar. Başka bir de beğenmeyi.
Bir de yorum atmayı.
Evet.
O zaman herkese iyi günler dilerim. Videoyu izlediyseniz şimdiden çok çok teşekkürler ediyorum. Allah'a emanetsiniz.